Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, sizlere bir duyuru videosu çekeceğim. Yani çekiyorum şu anda. E, o zaman başlayalım. Bu bir duyuru videosu. Kendimizi tanıtacağız. Öyle yani. E, öncelikle başlayalım kardeşlerimden. Beni zaten <laughs> tanıyorsunuz, ben e, Rose. E, sonra burada benim kardeşim Lou var. Merhaba tatlım. Merhaba arkadaşlar. Evet. Sonra burada e, Lori var. Lou ve Lori ikiz zaten. Benim kardeşlerim. <laughs> Merhaba de Lori'cim. Merhaba arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Ee, yeni videolara hazır olun o yüzden. Takibi bırakmayın. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, burada da Melody var. Ee, arkadaşlar bir önceki videomda Lucy vardı. Fakat biz onu değiştirdik. Yani şu an dış ses olarak konuşuyorum. Onu değiştirdik. Ee, benim gerçek hayattaki kardeşim Melody var şu anda karşınızda. Ee, evet böyle. Ee, sonra şeye geçecek olursak, hayvanlarımızdan, evcil hayvanlarımıza geçecek olursak, benim kafamda e, şey var, geveze var arkadaşlar. Çok konuştuğu için onu geveze koyduk. Koyduk daha doğrusu. Şu anda e, konuşmuyor çünkü ona ceza verdim. Çünkü az önce başımızı çok şişirdi video geçmeden önce. E, neyse, sonra burada, burada arkadaşlar yanlış anlamayın, sadece konuşmanın cezası. <laughs> O da uyguluyor şu an. İlk uyguluyor. Ee, sonra Lou'nun elinde tırmık var arkadaşlar. Bu benim tatlış, bizim daha doğrusu. Bizim tatlış minnoş kedimiz. <clears throat> Sonra Lori'nin elinde öfkeli var. Eskiden sinirli diyorduk hatırlıyorsanız. Ama artık öfkeli diyeceğiz. Hızlı ve öfkeli diye <laughs> bir film vardı, o aklıma geldi. Ee, sonra Melody'nin kafasındaki ise, burada Melody sen merhaba demedin. Melody'cim merhaba de bakayım. Merhaba arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Yani seviyoruz. Evet. E, Melody'nin kafasında ise sarışın var. <laughs> Sonra burada benim tatlış, minnoş, çok şeker, tüylü, pofidik e, bir kedim var. Adı Niyazi. Adını sorgulamayın. Öyle koyasımız geldi.
Ee, Niyazi'cim merhaba tatlım. Merhaba arkadaşlar. Ben bu Rose yüzünden çok kilo aldım. Hiç e, şey bana bakmayın yani. Kilo vermeye çalışıyorum. Aslında çalışmıyorum, hiç çabalamadım. Biz sabahları yürüyüşe giderken gel diyoruz ama gelmiyor. Neyse, bu çok önemli bir detay değil. Ee, sonra arkadaşlar kuzenlerimi göstereyim size. Dış ses yine ben. Ee, bu Lili'nin karakterini yine eskisi gibi yaptık. Yani yaptım. Ee, o zaman onları göstereyim. Evet, burada benim kuzenlerim var şu anda. Ee, Lili var burada, yeni eski karakterini yaptım. Neyse şu an geçelim. Blub blub. Merhaba Lili'ciğim. Yine dış ses olarak konuşuyorum. Ee, burada Lili'nin yine eski karakterini yaptık. Ee, sonra Max var burada. Max zaten önceki videodan biliyorsunuz. Neyse şimdi Rose konuşsun ya da konuşmasın. <laughs> Evet arkadaşlar, e, Lily ile Max de burada, neyse. Böyle yani. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. E, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, e, videoya like atmayı falan unutmayın. Çok klasik şey oldu ya bu. Hiç böyle bir şey dememiştim ya demiş miydim? Hatırlamıyorum. <laughs> Çok şey oldum. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.